Toplumda şu anda evlenmeden kızla erkek delikanlı diyor ki benim ben ciddi düşünmüyorum. Ben arkadaş olarak seninle gezmek istiyorum. Daha yeni konuştuk bir genç kızla. Saliha teyze ben de evliliği düşünmüyorum. O da evliliği düşünmüyor. Peki ne işiniz var birlikte?
Niye birliktesiniz?
O sana dokunmak isteyecek, sarılmak isteyecek, öpmek isteyecek. Bunun devamı da gelecek. Aza nereye gidiyorsun demişler. Çoğa gidiyorum demiş. Peki sen evleneceğin erkeğe emanetsin. Ve bugün para birinci sırada. Para ve paraya bağlı olarak popülerlik birinci sırada. O yüzden de kendilerini iyi hissetmek isteyenler, birilerinin gözünde falancayla gezdi dedirtmek isteyenler, bir günlük lüks bir restoranda yemek yemek, şaşalı bir hayat yaşayan birisinin yanında görünmek, onun son model en lüks arabasına biniyor olmak, akranları arasında kendisine imaj ve itibar kazandırdığı için erkekleri avlama yarışına giriyorlar.